Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde ırklara göre kalıtsal hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz birçok saf ırk var ve birçok saf ırka sahip köpek sahibi var ve ırkların, saf ırkların bir takım genetik anlamda kalıtsal olan hastalıklara da yatkınlığı var. Aslında ırk spesifik videolarımızda birçoğundan bahsediyorum ama şimdi e, toplu olarak e, bir video yapmak istedim. Özellikle Türkiye'deki popüler olan saf ırkların yatkın oldukları genetik hastalıklar konusunda bilgi vermek istiyorum. Şimdi tabii saf ırkların genetik hastalığa sahip olmasının en büyük sebebi e, yakın akraba eşleşmeleri. Çünkü bir ırkın popüler olması o ırkın kendi içerisinde çok fazla çiftleşmeye maruz kalması ve bir takım çekinik genlerin, e, resesif genlerin su üzerine çıkma, su yüzüne çıkması ve buna bağlı olarak da genetik hastalık ihtimalinin artması. Şimdi en başta Türkiye'deki popüler ırklardan bir tanesi olan Golden Retriever'lardan başlayalım. Golden Retriever'lar çevrenizde çok görebildiğiniz iyi aile köpeği, aynı zamanda iyi iş köpeği olabilen köpekler, e, toleransları çok yüksek hayvanlar oldukları için, uyumlu köpekler oldukları için çok fazla tercih ediliyorlar. Ama buna bağlı olarak Golden Retriever'ların ciddi anlamda yatkın oldukları bir takım genetik hastalıklar var. En başta Golden Retriever'ların çok yatkın olduğu genetik hastalıklardan, kalıtsal hastalıkların başında kalça displazisi yani kalça çıkıklığı geliyor ki bu genetik anlamda eskiden bu seviyede görülmezken şimdi çok fazla karşımıza çıkıyor. Bunun sebebi de sürekli çoğalma ve aynı gen havuzunda kalması ırkın. Kalça displazisine dikkat etmek gerekiyor. Köpek bir on aylık civarına geldiği zaman çekilecek bir grafiği, bir de bir yaşı birazcık geçtiğinde çekilecek olan bir kalça grafisi ve mutlaka sedasyon altında çekilmesi gerekiyor. Çünkü e, kalça displazisi bazen sedasyon verilmeden e, prezentasyon, pozisyon verilmeye çalışılırsa röntgende yanlış sonuçlar, yanlış okumalara neden olacak pozisyonlar e, söz konusu olabiliyor. Rahatlıkla pozisyon verebilmek için mutlaka sedasyon uygulanması gerekiyor. Golden Retriever'larda kalça displazisinin e, olup olmadığını anlayabilmek için mutlaka röntgenle belli yaş gruplarında biraz önce bahsettiğim şekilde röntgenle kalça displazisi olup olmadığı, kalça çıkıklığının olup olmadığının tespit edilmesi gerekiyor. Ama bir Golden Retriever'ınız varsa bu ihtimal her zaman için geçerli. O yüzden bu kontrolün kesinlikle yapılması gerekiyor.
Bunun haricinde maalesef Golden Retriever'ların kansere karşı, özellikle de lenfomaya karşı genetik anlamda yatkınlığı var. E, bu da çok büyük handikaplardan bir tanesi. Tabii e, bu tip bir olguyla karşılaştığınız takdirde yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Ama şu anlamda önemli e, bunu bilmeniz. Görebileceğiniz işte köpeğin derisinde ya da kan tablosunda, rutin kontrollerde çıkabilecek şeyler sizi bu konuda e, endişelendirmeli ve bunu hafızanızda tutmanız gerekiyor. Çünkü bu ırkın kansere yine yatkınlığı var. Bu da genetik anlamda Golden Retriever'larda gözlene, gözlemlenebilen e, hastalıklardan bir tanesi. Yine genetik anlamda Golden Retriever'lar dermatozlara da e, yatkın. Özellikle egzamaya e, yatkınlıkları çok yüksek. Kuru havadan nemli havaya geçişlerde özellikle nerede görürüz? İşte yazın tatile giden, deniz kenarına giden Golden Retriever'larda tuzlu su, nem, denize girip çıkma bir anda egzamalarla karşılaşabiliyorsunuz. Yine genetik anlamda bu ırkın egzamaya da yatkınlığı var. Yine aynı şekilde popüler ırklardan bir Alman çoban köpeğine sahipseniz tıpkı Golden Retriever'da olduğu gibi Alman çoban köpeğinde de kalça displazisi, kalça çıkıklığı genetik anlamda çok sık görülen hastalıklardan bir tanesi. Kalıtsal olarak bu ırkın da kalça displazisine ciddi anlamda yatkınlığı var. O yüzden tıpkı Golden Retriever'da olduğu gibi e, kalça grafilerinin belli zaman aralıklarında çekilerek böyle bir rahatsızlığa yatkınlığının olup olmadığının mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Yine Alman çoban köpeklerinde bir diğer problem dirsek displazisi. Bu ırkın ön bacakta dirsekte rastlanan bir displaziye de, çıkıklığa da yatkınlığı var. Golden Retriever'larda bu kadar yüksek seviyede değil ama Alman çoban köpeklerinde sıklıkla görülebiliyor. O yüzden mutlaka dirseklerinin de grafisinin tıpkı kalçada olduğu gibi çekilmesinde fayda var. Başka neyle karşılaşıyoruz? Alman çoban köpeklerinde kalıtsal olarak e, mide torsiyonuna, daha doğrusu cüsseye bağlı olarak mide dönmesine de bir yatkınlık var. Özellikle geniş göğüs kafesine sahip köpek olduğu için bu ırkında e, G D V, gastrik dilatasyon volvulus diye bilinen mide dönmesine yatkınlığı var ki mide dönmesine spesifik bir videomuz var. Burada mide dönmesine nelerin sebep olduğu e, veyahut da hazırlayıcı sebeplerin neler olduğu konusunda izahta bulunduğum bir videomuz var. Ama Alman çoban köpeğinin genetik anlamda buna yatkın olduğunu unutmamak gerekiyor. Yine Alman çoban köpeğinin genetik hastalıklarından bir tanesi ve tehlikeli hastalıklardan bir tanesi de Kalp büyümesi e, veyahut da D C M diye bilinen kalbin e, o, olması gerekenin çok üstünde büyümesi ve kalbin artık pompalama faaliyetini gösteremeyerek e, hayvanın özellikle genç yaşlarda e, hayatını kaybetmesiyle karakterize bir rahatsızlık ve bu da genetik anlamda geçiş yapabilen bir hastalık olduğu için yine Alman çoban köpeklerinde görülebilen, rastlanabilen bir rahatsızlık. Bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor. Yine yaygın görebildiğimiz ırklardan bir tanesi olan Cavalier King Charles'lardan bahsedeceğim. Cavalier King Charles'larda da maalesef birçok kalıtsal hastalığa yatkınlık var. Bunların en başta geleni kalp hastalıklarına olan yatkınlık. Bir diğeri de bu ırka çok spesifik bir hastalık olan e, S M diye bilinen e, ya da şiringomiyeli diye tabir edilen nörolojik bir problemi olan genetik yatkınlık. Bu iki hastalıkta e, Cavalier King Charles'larda çok sık görülen hastalıklar. O yüzden e, bu yönde Cavalier King Charles sahibiyseniz üç yaşından sonra mutlaka senede bir defa kalp muayenesinin yapılması, ultrasonografik muayene ve aynı zamanda E K G'sinin mutlaka çekilmesi önemli ve S M hastalığının herhangi bir semptomunun görülmesi bile mutlaka veterineriniz tarafından kontrolü gerektirir. Bu da e, Cavalier King Charles'ların genetik bir hastalığı. Aynı zamanda ilerleyen yaşlarda yine genetik olarak işitme kayıplarına yatkınlığı vardır Cavalier King Charles'ların. Bunu da atlamamak gerekiyor. Yanı sıra da lip fold dermatitis denilen yanakların sarkık ve hafif basık olmasına bağlı olarak özellikle dudaklarının birleşim noktalarında dermatozlar, bir takım e, kanamalı, kabuklanmalı yaralara da ırk özelliği olarak e, yatkınlıkları var. Yine son dönemde çok popüler olan ırklardan biri olan poodle'ları ele almak gerekirse poodle'larda da özellikle genetik anlamda kalp hastalıklarına, kardiyomiyopatilere yatkınlık kalıtsal anlamda oldukça sık görülür. O yüzden e, kalp konusuna dikkat etmek gerekir. Bunun haricinde hiperadrenokortisizm, Addison ve Cushing sendroma e, yatkınlıkları yüksektir. Genetik anlamda yatkın ırklardır. Göz anomalilerine ve aynı zamanda epilepsiye de yatkınlıkları var. Görüyorsunuz ki bir ırkın popüler olması kalıtsal hastalıkların sayısını ne kadar fazla arttırabiliyor. Yine tabii ki poodle'larda çok görülen e, patella luksasyonu, yani diz kapağının çıkması da Bu ırkın genetik olarak bu rahatsızlığa, bu ortopedik rahatsızlığa yatkın olmasından kaynaklanıyor. Genetik anlamda maalesef yine birçok kalıtsal hastalığa sahip olan ırklardan bir tanesi de Dobermanlar. Dobermanların da birçok kalıtsal hastalığa yatkınlığı var. Bunların en başında gelen D C M, yani kalp büyümesi, genetik olarak son derece yatkınlar. O yüzden her Doberman'ın üç yaşın sonrasında Holter testiyle mutlaka bu hastalığı taşıyıp taşımadığı, bunu genetik testlerle de ortaya koyabilirsiniz. Taşıyıp taşımadığı ya da hasta olup olmadığının, e, tespit edilmesi gerekiyor. Bu arada, e, özellikle, e, üç yaş öncesinde yapılan Holter testleri doğru sonuç doğurmayacaktır. O yüzden üç yaş ve sonrasında yapılacak olan Holter testleri daha güvenilir olacaktır. Mutlaka Doberman'da kalp rahatsızlıklarına dikkatinizi vermeniz gerekiyor. Kulağınızın bir kenarında durması gerekiyor. Eğer bir Doberman sahibiyseniz bu hastalıklara, kalp hastalıklarına yatkınlıkları özellikle D C M'e çok yüksek. Bunun haricinde Dobermanlarda da kalça displazisi, dirsek displazisine yatkınlıkları var. O yüzden grafilerinin düzenli olarak çekilmesi gerekmekte. Bunun haricinde bir kan pıhtılaşma bozukluğuna yatkınlığı olan bir ırk, e, Von Willebrand diye bilinen bir pıhtılaşma bozukluğuna, e, yatkınlıkları var. Aynı zamanda da Wobner sendrom denilen nörolojik bir rahatsızlığa da yine Dobermanların yatkınlığı var. Bir takım e, Dobermanlarda e, davranışsal olarak stereotipik davranış bozukluklarına da genetik yatkınlık vardır. Özellikle flank sucking sendrom diye bilinen köpeğin sürekli kendi kasığını emerek uyuması ya da gün içerisinde kendi kasığını emerek e, dinlenmesi şeklinde karakterize olan, bunun haricinde de Doberman Dancing Sendrom diye bilinen e, özellikle e, çok fazla kısıtlı alanda yaşatılmaya zorlanan Dobermanlarda stereotipik kendini tekrar eden, dans eder gibi sürekli ön ayaklarının üstünde sıçrama hareketini gözlemlediğimiz bir davranış problemine de yatkınlıkları vardır. Popüler bir diğer ırkımız da Akitalar. Özellikle Akita Inu'larda da filmle ortaya konan popülarite sonucunda sayıları çok fazla artmıştır. Çok fazla üretilen köpeklerden biri olmuştur. Özellikle son on yıl içerisinde Akita Inu sayısında ciddi bir artış var. Bu ırkın da birçok hastalığa yatkınlığı vardır. Özellikle kalça displazisi ve dirsek displazisine yatkınlığı vardır. Bunun haricinde e, bu ırkın E, hipotiroidiye yatkınlığı vardır. Yani tiroid fonksiyon yetmezliğine e, yatkınlığı vardır. Bunun haricinde lupus hastalığına yatkınlığı vardır. Pemphigus hastalığına yatkınlığı vardır. Yine bunların e, dikkate alınması gerekiyor. Ve tabii ki P R A, yani retinal atrofi, göz anomalisi, göz hastalığına e, yatkınlığı genetik olarak vardır. Bu körlüğe kadar gidebilir. E, özellikle e, bu göz hastalığını kesinlikle e, atlamamak gerekir. Yine bu ırkın e, gastrik dilatasyon volvulus, yani mide dönmesine e, yatkınlığı vardır. Irk özelliği olarak kalıtsal yatkınlığı vardır. Epilepsiye yatkınlığı vardır ve e, özellikle de osteosarkom denilen kemik kanserine e, yatkınlığı olan bir ırktır. O yüzden bir Akita'ya sahip olduğunuzda da bunların hepsini kalıtsal hastalık olarak mutlaka aklınızda tutmanız gerekir. En ufak bir işarette veteriner hekiminizle mutlak, mutlaka kontağa geçmeniz gerekir. Yine son dönemde e, diğer olgulardan bir tanesi çok fazla Maltipoo, e, Labradoodle e, ve bunun varyetesi olan birçok hibritlenmiş, hala varyete kabul edilen e, ama çok fazla tercih edilen e, birçok ırk var. E, daha doğrusu ırk demeyeyim ama melez saflaşma yönünde e, hareket edilen melez köpekler var. Bunlar için genetik hastalıklar konusunda bir şey söylemek çok zor. Çünkü bir ırkın genetik bir hastalığa sahip olup olmadığı için bir geçmişe sahip olması gerekiyor. Bu ırklar henüz yeni yeni üretimde olduğu için, yeni yeni üretilmiş olduğu için kalıtsal hastalıklar konusunda tamamen soru işareti. O yüzden hep şöyle düşünmek gerekiyor. Hangi iki ırkın melezi ise o iki ırkın da genetik hastalıklarını bu ortaya çıkmış olan melezde görmek olasılık dahilindedir kalıtsal hastalık olarak. O yüzden bu konuyu da mutlaka bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yani e, eğer bir Maltipoo'nuz varsa, bir Labradoodle'ınız varsa ya da bunun Aussie Doodle, bir sürü varyetesi var. E, bunlarda her iki ırkın da genetik hastalıklarını dikkate almanız gerekiyor. Bu melezde bu kalıtım, e, kalıtsal hastalıkları gözlemleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu ırkları beslediğinizde, saf ırkları beslediğinizde bu tip kalıtsal hastalıklar konusunda beslediğiniz ırkın yatkın olduğu hastalıkları bilmeniz ve ona göre gözlem yapmanız gerekiyor. Ve e, erken dönemde eğer köpeğinizde bir kalıtsal hastalığın olup olmadığını gerçekten bilmek istiyorsanız da yapılabilecek genetik testler var. Türkiye'de de e, bir takım sınırlı da olsa yapılabilen gen testleri var. Yurt dışına da gönderebiliyorsunuz. Özellikle salya örneği alarak yurt dışına gönderip belli bir ücret karşılığında köpeğinizin bu genetik hastalıkları taşıyıp taşımadığı, taşıyıcı mı ya da, ya da hasta olma ihtimalinin olup olmadığını e, ortaya koyabiliyorsunuz. Eğer riskli bir ırka sahipseniz, özellikle de kalıtsal hastalığı, hastalıkları çok görülen bir ırka genetik e, analiz yaptırmanızı şiddetle tavsiye ederim.